Çıktı. Şu şöyle, bu böyle. Ya bir allık, yemin ederim ki size şu allık, markası da üzerinde gözükmüyor. O yüzden gösterebilirim. Bu renk özellikle. Evet, bu renk beyaz tenliyim ve kırmızının daha iyi durduğunu düşünüyorum allıklarda. Bu benim fikrim. Ama eğer beyaz tenliyseniz bence kırmızı allıklara bir kere de olsun bir şans verin. Gerçekten kopamayacaksınız. Şimdi ben bu allığı yaklaşık 2 senedir kullanıyorum. Ve üzerinde o kadar fazla ürün var ki çantaya atıp kullanmaktan arkası bile soyulmuş. <laughs> Hatta ben bunun markasını bilmiyor da olabilirim. Gerçekten. Yani eğer bunun... Aa, içinde yazıyor mu? Hayır, yazmıyor. Yazmıyor içinde hiç. Yani içinde sadece güzel bir şey yazıyor. O kadar. Başka hiçbir şey yazmıyor içinde. Yani o kadar fazla ürün var ki ve o kadar yoğun formda ki elimin şurasına swatchlayacağım ve ne kadar pigment verdiğine bakın. Bu marka özelinde değil. Dur markasını açayım da gözükmesin. Bunu bitirmek için almadım. Ben bunu uzun süre kullanmak için aldım zaten. Ya bu bozulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu toz bir ürün. Hani sıvı bir ürün olsa hadi neyse ama bu toz bir ürün ve bunu bitirmeye çalışmak hiç mantıklı gelmiyor. Bunlar bak kaç, ben mesela liseden beri makyaj malzemesi alıyorum ve hiçbir zaman şu paletimi bitirdim diyemedim. Size en eski paletlerimden birini göstereceğim şimdi. Ve bu benim gerçekten en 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 eski, yani makyaj yapmaya ilk başladığım zamanlarda lisedeyken aldığım ilk far paletini göstereceğim ve ne kadar kullandığımı göstereceğim size. Şok olacaksınız. Geliyorum. <laughs>
A few moments later.
Geldim. Far paletimi aradım, buldum ve geldim. Şimdi sizin için ilk, yani bu benim ilk makyaj malzemem bile olabilir dudak kaleminden sonra. Çünkü o zamanlar ben çok fazla dudak kalemi kullanıyordum. Gerçekten yazısı bile gitmiş ya. Hiçbir şey yok üstünde. Bu kadar kullanabilmişim. En <laughs> sevdiğim renk kahverengi olduğu için burası var. Simli kısmı bitmemiş bile. Şurada da bir pigmentli bir kahverengi var. Bunu da pek kullanmamışım. En fazla açık kahve ve açık kahve diyorum. Sütlü kahve ve koyu kahveyi kullanmışım. Ama bitmemiş yani. Ve diyelim temiz elimde göstereceğim bunu da size. Bu koyu kahve gerçekten çok güzel bir tonu var. Bu sütlü kahve. Bence bununla latte make-up yapalım mı? Latte makyajı. Bence çok güzel olabilir bu palette. Yani şurada da eğer gözükecek mi bilmiyorum. <laughs> Bunu bitirmişim gerçekten biraz. Bir göz üstüme geçebileceğim nötr tonda bir renk bu da. Kapatıcının üstüne. Ve diğerleri de yansımalı simler var içinde. Bunun bitmemesini anlarsınız tabii ki de. Yani her gün yansımalı far sürecek halim yok. Ama bitmemiş yani. Asla bitmemiş. Hadi bunu bitiremedim diyelim. Ve çok normal tonlardaki bir